Fihi Ma-Fih. Farsça'dan dilimize çeviren Abdülbaki Gölpınarlı. Rahman ve Rahim Allah adıyla. 2. Bölüm. Birisi, Mevlana söz söylemiyor dedi. Dedim ki, sonucu o adamı yanıma benim hayalim çekti getirdi. Şu hayalim ona nasılsın nicesin diye bir söz söylemedi. Sözsüz hayal çekti onu buraya. Hakikatim, onu sözsüz çeker de bir başka yere götürürse, şaşılmaz bu işe. Söz gerçeğin gölgesidir, parça buçuğudur. Gölge çekerse gerçek haydi haydi çeker. Söz bahanedir. İnsanı insana çeken, can bağdaşmasıdır, söz değil. Birisi yüz binlerce mucize görse, söz duysa, kerametler seyretse de, kendisinde o peygamberle yahut o erenle bir can bağdaşması yoksa, fayda etmez. İnsanı coşturan, kararsız bir hale getiren can bağdaşmasıdır. Saman çöpünde, kehribarla birazcık can bağdaşması olmasa, hiç mi hiç kehribara gitmez. Her şeydeki cinsin cinsiyle bağdaşması gizlidir, gözle görünmez. Her şeyin hayali insanı o şeye çeker. Bağ bahçe hayali, insanı bağ bahçeye çeker, dükkan hayali, dükkana. Fakat bu hayallerin içinde düzenler de gizlidir. Görmüyor musun ki filan yere gidersin, pişman olursun, hayır sanmıştım ama dersin, meğerse değilmiş. Bu hayaller örtüdür adeta. Örtü ardında birisi gizli. Hayaller ortadan kalktı da gerçekler hayal örtüsü olmadan yüz gösterdi mi, orada kıyamet kopar. Hal böyle olunca da pişmanlık kalmaz. Seni çeken her gerçek odur, başka şey de ondan başka değildir. Seni çeken, gerçeğin ta kendisidir. O gün, gizli şeyler meydana vurulur. Bu sözün de yeri mi ki söylüyoruz? Gerçekte çeken birdir, fakat sayılı görünür. Görmez misin ki bir adam 100 şey ister, çeşit çeşit dileklerde bulunur. Tutmaç isterim, börek isterim, helva isterim, kalya isterim, meyve isterim, hurma isterim der. Bu istek, sayı gösterir, sayıyı dile getirir ama temeli birdir, temeli açlıktır, o da birdir. Görmez misin? Bir şey yerde doyarsa, bunların hiçbiri gerekmez der. Şu halde belli oldu ki 10 değilmiş, 100 değilmiş, birmiş. Sayılarını ancak sınamak için yaptık. Halkın, bu birdir bunlar da 100 diye sayması, bir sınamadır. Yani, erene, bir derler, şu çok görünen halka ise 100 derler, 1000 derler. Bu pek büyük bir sınanmadır.
Bu görüş, bu düştüğünüz düşünce, yani halkı çok, onu bir görüşünüz, pek büyük bir sınamadır. Sayılarını ancak sınamak için yaptık. Hangi 100, hangi 50, hangi 60? Elsiz ayaksız, akılsız cansız bir bölük halk, tılsım gibi, cıva gibi oynayıp durmada. Şimdi onlara 60, yahut 100, yahut da 1000 dersin, buna ise bir. Halbuki onlar hiçtir, bu ise bindir, 100.000'dir, milyondur. Sayılınca azdır onlar ama saldırdılar mı çok. Padişahın biri, birisine 100 kişinin geçineceği kadar dünyalık vermişti. Ordudakiler bu işin aleyhinde bulunuyorlardı. Padişah kendi kendine bir gün dedi, size gösteririm. Neden bu işi yaptım, anlarsınız. Savaş oldu, savaşta herkes kaçtı, yalnız oydu kılıç vuran. Padişah, işte dedi, o işi bunun için yaptım ben. İnsanın ayırt etme kabiliyetini garezlerden arıtması, bir din dostu araması gerek. Din dostunu tanır ama, siz ömrünüzü ayırt etme kabiliyetinden mahrum bir halde geçirdiğinizde, onun da ayırt etme kabiliyeti arıklaştı, din dostunu tanıyamıyor. Sen ayırt etme kabiliyetinden mahrum olan şu bedeni besledin. Ayırt etme, bir huydan ibarettir. Görmüyor musun, delinin de bedeni var, eli ayağı var, fakat ayırt etmesi yok. Her pis şeye el atıyor, tutup yiyor. Ayırt etme, şu görünen bedende olsaydı, pisi tutmazdı. Hasılı bildik ki, ayırt etme latif bir anlamdır, o da sendedir. Sense gece gündüz şu ayırt etme kabiliyetinden mahrum olan bedeni beslemeye koyulmuşsun. Bu ancak bununla olur diyorsun, halbuki bu da onunla olur. Nasıl oluyor da sen hep şu bedeni geliştirmedesin? Onu ise tamamıyla bir yana atmışsın. Bu beden, ayırt etme kabiliyetiyle durur. Ama o kabiliyet, bedenle durmaz. O ışık, şu söz, kulak ve bunlardan başka pencerelerden dışarıya vurur. Bu pencereler olmasa, başka pencerelerden baş çıkarır. Tıpkı şunun gibi hani. Bir ışık getirmişsin, güneşin önüne koymuşsun. Güneşi bu ışıkla, bu mumla görüyorum diyorsun. Haşa, mum getirmesen de güneş kendini gösterir. Muma ne ihtiyaç var? Tanrı'dan umut kesmemek gerek. Gerçekten de kafirlerden başkası Tanrı rahmetinden umut kesmez. Umut eminlik yolunun başıdır. Yola gitmiyorsan bari yol başını gözle. Eğrilikler yaptım deme, doğruluğu tut sen. O zaman hiçbir eğrilik kalmaz. Doğruluk, Musa'nın sopasına benzer. O eğriliklerse büyüler gibidir.
Doğruluk geldi mi hepsini yer gider. Kötülük ettiysen kendine ettin, senin cefan nereden ona erişecek? Şiir. Bir kuş odağa kondu, sonra uçtu gitti. Bak da gör. Odada ne bir şey fazlalaştı, ne bir şey eksildi odadan. Doğru oldun mu bütün bunlar kalmaz, sakın umut kesme. Padişahlarla düşüp kalkmada şu bakımdan tehlike yok. Gidecek baş, zati gider, ha bugün, ha yarın. Fakat şu yüzden tehlike var ki, onlar o makama geçtiler mi nefisleri kuvvetlenir, ejderha kesilirler. Onlarla görüşüp konuşan, onlarla dostluk davasına girişen, onların malını kabul eden bu adam da, çaresiz onların isteklerine uygun söz söyler. Onların kötü düşüncelerini, hoşlansınlar diye kabul eder. Aykırı bir söz söyleyemez. Bu yüzden tehlikelidir, çünkü dine ziyandır. Onların yanını yaptın mı, temel olan öbür yan sana yabancı olur. O yana ne kadar gidersen sevgilinin bulunduğu bu yan o kadar yüz çevirir senden. Dünya ehliyle ne kadar uzlaşırsan, o o kadar kızar sana. Kim bir zalime yardım ederse, Allah, o zalimi, yardım eden kişiye musallat eder. Yazıktır denize varıp da bir parçacık su içmeyi, yahut bir testi su almayı yeter bulmak. Denizden inciler, mücevherler, kuvvet veren yüz binlerce şeyler elde ederlerken, denizden su alıp götürmenin ne değeri vardır ki? Aklı olanlar bununla övünür mü hiç? Ne yapmıştır ki bu işi yapan? Hatta dünya, bu denizin bir köpüğüdür. Denizse erenlerin bilgileridir. İnci de nerede? Bu dünya çer çöple dolu bir köpüktür ama o dalgaların çıkıp batması, yürüyüp dönmesi, denizin coşup kabarması, köpürüp kükremesi yüzünden o köpük bir güzellik elde eder. Kadınları, oğulları, yüklerle altınları, gümüşleri, damgalanmış cinsatları, davarları, ekinleri isteyip özleyiş sevgisi, bunlara ait sevgi, insanlar için bezenmiş, süslenmiştir. Bezenmiş, süslenmiştir buyurdu ya. Demek ki o güzel değildir. Güzellik eğretidir onda. O başka bir yerdendir. O altın suyuna batırılmış, yaldızlanmış kalp paradır. Yani bir köprücükten ibaret olan şu dünya kalptır, kadri, değeri yoktur. Fakat biz onu altınla kaplamışız, çünkü insanlar için bezenmiştir, süslenmiştir. İnsan, Tanrı usturlabıdır. Fakat usturlabı bilmek için müneccim gerek. Tere satanda yahut bakkalda da usturlap bulunabilir.
Fakat ondan ne fayda görür? O usturlapla, göklerin hallerini, dönüşlerini, burçları, tesirlerini, inkılapları, bunlardan başka daha birçok şeyleri ne bilir ki? Şu halde usturlap, müneccime fayda verir. Kendini bilen, Rabbini bilir. Usturlap, nasıl göklerin hallerini gösteren bir aynaysa, andolsun ki Ademoğullarını ululadık diye anılan insanın varlığı da Tanrı usturlabıdır. Ulu Tanrı, onu kendisini bilen, anlayan bir yaratık olarak yarattığından, insan kendi varlığının usturlabından Tanrı tecellisini, neliksiz niteliksiz güzelliği, soluktan soluğa, bakıştan bakışa görür, seyreder. O güzellik bu aynadan hiç mi hiç ayrılmaz. Üstün ve yüce Tanrı'nın öylesine kulları vardır ki onlar, hikmet, bilgi ve anlayış, ululuklar elbiselerini giyinirler. Halkta onları görecek görüş yoktur. Ama onlar pek kıskanç olduklarından, bu elbiseleri giyerler de kendilerini gizlerler. Hani Mütenebbi, kadınlar ipekli elbiseleri süslenmek için değil, güzelliklerini korumak için giyindiler der ya, tıpkı onun gibi işte.